Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün on altı Eylül iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün üç tane olgudan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi bir Konya'daki Selçuk Üniversitesi'nden emekli profesörle ilgili. Kendisi Mersin'in Bozyazı, Bozyazı ilçesine yerleşmiş anladığım kadarıyla. Sebahattin Doludeniz, emekli öğretim üyesiymiş ve çöplükte elleri ayakları bağlı şekilde bir plastik fıçının içinde cesedi bulunmuş. Yani Profesör Doktor Selahattin Doludeniz'i öldürmüşler. Bir plastik fıçıya koymuşlar ki basın yayın organlarında fotoğrafları da var. Ellerini ayaklarını bağlamışlar ve çöplüğe koymuşlar. Şimdi Diyarbakır Narin olayında cesedi bir şekilde nehrin içine koymuşlardı. Ortadan kaldırıp bulunmamasına sebebiyet vermişlerdi. Burada öyle bir özen dikkat gösterilmemiş. Çöplüğe koymuşlar. Yani meydanda da bırakmamışlar. Çöplük kısmına koymuşlar. Çöp çalışanları gelince böyle bir cesetle karşılaşmış. Mersin'de otopsi işlemi yapılacak. Neden öldüğü ortaya çıkacak. Sonra şehir olduğu için orası MOBESE kameraları, H T S kayıtları vesaireyle emniyet yani polis soruşturma yürütecek savcının talimatıyla ve muhtemelen kim onu öldürür, husumeti kimin var, bunlar ortaya çıkacak ve yargı önüne gidecek. Yani bir tane emekli olmuş profesör dediğimiz şahıs en az yetmiş yetmiş bir yaşındadır. Çünkü altmış yedi yaşında emekli olunuyor. Ve ne husumet oldu da onu öldürdüler ve plastik fıçı içinde çöpe koydular. Burası ayrı bir konu ama hani herkes herkesi öldürür hale geldi maalesef memlekette. İkinci olay bundan daha da dehşet verici. Bu da Tokat'ın Niksar ilçesinin Yeşilhisar köyünde. Burada A T V denen böyle taşıtlar var. Dört tane tekerleği oluyor. Üstü falan açık. Hani traktörün küçüğü hızlı gidiyor. Daha ziyade engebeli alanlar, doğa için kullanılan taşıtlar bunlar ama karayolunda da gidiyorlar bazen. Buraya kendisini birisi, kendisini birisi zincirliyor A T V aracına. Üstüne de benzin döküp yakıyor. Sonra elli bir yaşında M Y olduğu ortaya çıkıyor. Çıkan dumanlardan gidiyorlar, bakıyorlar bu ne? A T V taşıtına, aracına ya da işte motoruna kendini zincirlemiş ve benzin dökerek yakmış birisi. Ve elli bir yaşındaki M Y diyorlar ki bu şahıs iki yıl önce de intihar girişiminde bulunmuştu. Akli melekeleri zaten yerinde değildi. O nedenle kendini öldürdü diyorlar ama hiç makul bir açıklama değil. Yani A T V aracına birini zincirleyip üstüne benzin döküp yakmak daha cinayeti andıran bir şey. Ama bunu niye intihar yönünde değerlendirdiler? Basın yayın mensupları nasıl intihar kanaatine vardı ya da savcılık ya da işte polis, jandarma bu kanaate vardı? Bu haberden anlaşılmıyor. Ama Gerçekten intihar ettiyse çok acı bir ölüm. Çünkü benzin döküp insanın kendini yakması yüzeysel bir yanık yapar. Bir ve ikinci derece yanık yapar. Çok ızdıraplıdır. Hemen insanlar ölmez. Günlerce yaşar. yirmi otuz kırk gün ve sonra ölür. O nedenle çok acı verici, ızdıraplı bir ölüm çeşididir. Zaman zaman siyasi protestolarda insanlar kendilerini yakıyorlardı. Sonrasında ülkede bu tür olguları görmüyoruz. Ama burada cinayet olasılığı da hiç az değil. Açıkçası neden intihar yorumu yaptılar da birisi adamı A T V'ye zincirleyip benzin döküp yakıp da sonra da gitmedi, gitti yorumu yapmadılar. Açıkçası anlamadım. Ama ileriki günlerde konu açıklığa kavuşur. Ama akli melekeleri yerinde değil de onlar intihar etti demek en kolay açıklama. Hiç doğru da bir yaklaşım değil. Açıkçası elli bir yaşına kadar gelmiş M Y'nin bu şekilde ölmüş olması ülkemizdeki hani acı olayların, vahşetin bir başka örneği olabilir. Paylaşacağım son olgu sağlık, e, Türk Hava Yolları'nda bir uçuşa katılan birisiyle ilgili. on dört Eylül'de yaşanmış. İstanbul-Londra seferini yapan bir uçak var. Burada B G diye bir yolcu var. Taşkınlık yapıyor. Kabin personelini anladığım kadarıyla işte hostes ve hostlara saldırıyor ya da hakaret ediyor. Sonra uçaktan indiriliyor. Kural dışı liste kategorisine alıp kara listeye alınmış. Bir daha belli bir süre belki de ilelebet Türk Hava Yolları uçaklarına binme hakkı elinden alınmış ve hakkında da savcılığa suç duyurusunda bulunmuş. Şimdi sağlık çalışanlarına her tür şiddet söz konusu ama kime ne kadar etkili yaptırım tatbik ediliyor? Burayı ben hep tartışıyorum. Muhtelif videolarımda değişik olgu örnekleri üzerinden konuyu masaya yatırdım ve sağlık çalışanlarına şiddetin nasıl önüne geçilir bunu söyledim. Şöyle önüne geçilir. Arttırılmış ceza vesaire işte yok sağlık hizmeti vermeme falan değil. Disiplin hapsiyle, yani sağlık çalışanına şiddet tatbik edene olayın hemen akabinde, yani o gün ya da ertesi gün başlayan bir disiplin hapsi. yedi gün, dokuz gün, on bir gün, on üç gün gibi bir hapis ve sonrasında herhangi bir işlem yapmama ya da işte hukuki süreç gene yürütülebilir. Bu ancak önler. Gördüğünüz gibi havayolu sisteminde en ufak bir taşkınlık yapan hem uçaktan indiriliyor, bir daha bindirilmiyor. Çünkü bunu sağlıkçılar da biz de sağlık hizmeti vermeyelim diye izah eder. Hem de hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Yani bir yaptırımı da var. Şimdi hep ben bunu söylerim. İnsanlar sağlık kuruluşuna gelir, taşkınlık yapar, sağlık çalışanına saldırır.
Ama neden hiç havalanında böyle olaylar yaşanmaz ya da adliyede yaşanmaz derim. Çünkü oralarda yaptırım ağır. Yani bir hakim, savcıya vesaire bu şekilde taşkınlık yapmanın pabuç pahalı, bedeli ağır. Ama sağlık çalışanı gariban olduğu için ona ne yaparsanız yapın bir şekilde maruz görülüyor. İşte zaten gergindi, çocuğu hastaydı, karısı hastaydı. O şekilde saldırabilir gibi bakılıyor. Ama bu sağlıkta şiddeti arttırıyor, azgınlaştırıyor. Önüne geçilmesine mani oluyor. Ama uçakta en ufak bir taşkınlık yapınca hem uçamıyor insan hem de hakkında işlem yapılıyor. Bir de kural dışı liste diye kara listeye de alınmış. Yani yaptırım ne kadar etkili ve çabuksa caydırıcılık da o kadar yüksek oluyor.